Herkese selamlar, herkese günaydın, herkese tünaydın, iyi akşamlar. Ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Vallahi değişik bir geceydi. Aslında çok uykusuzum. Ama işte biraz açılayım diye çıktım. Biraz yürüyüp sonra fırına gidelim. Ekmeğimiz yok. Ekmek mi alırız artık, başka bir şey mi alırız? Gidelim bakalım fırına. Şöyle taze taze ne çıkmış. Öyle. Dün gece biliyorsunuz mavi dolunay vardı. Mavi ay. Bizim burada hiç görünmedi yani, her zamanki aydan pek bir farklılığı yoktu ama bilmiyorum, dolunay hep beni çok etkiler zaten. Dün gece uyuyamadım bildiğiniz. Yani böyle sanırım böyle saat 2-3 gibi daldım. O zaman da bir rüya görüp uyandım. Sonra rüyayı unutmayayım, tekrar rüyanın üzerinden geçeyim diye böyle bir süre uykusuz kaldım. Derken sabaha sabah ettik arkadaşlar. En son kendimi salonda buldum. <laughs> Sabah Kemal uyandırıyor. Ben sabah Kemal'in alarmını falan hiç duymamışım. Niye burada yatıyorsun? Kalk yerine yat diye Kemal uyandırdı sabah. Yani oraya gittiğimi dahi hatırlamıyorum inanın. Neyse, hayır olsun inşallah. Şimdi gidelim. Bakalım fırında neler var. <laughs> Kahvaltımızı yapalım, açılalım. Belki kahvaltıdan sonra uyur muyum? Bilmiyorum. Kahvaltımızı yapalım. Bakarız. Sabah sakin oluyor. Kimse olmayınca rahat çekim yapabiliyorum arkadaşlar. Bakın sokaklar bomboş. Bakın Nova Park kapandı. Aa, Musta'da da varmış. Kalmamış bir şey. Musta'nın simiti güzel oluyor da çok erken saatlerde bitiyor. Ben de bir Van çöreği aldım. 2 tane de açma aldım. Ekmek de aldım yine. Ekmek artık akşama kalabilir. Manavımız burasıydı biliyorsunuz. Bu bana özel. Gerçi Orhan suyuna bandırıyor ekmeğini.
Simit yoktu. Simit olsaydı aslında aklımdaki simitti ama yoktu. Şunları bölelim şöyle. Kahvaltımızı yaptık. Dün evi temizlemiştim zaten. Bugün öyle çok bir işim yoktu. Evi şöyle bir toparladım. Valla ben bir vurdum kafayı. Dedim ki herhalde yatarım böyle 1,5-2 saat falan. Makineye de çamaşır atmıştım ama yatmam ne mümkün arkadaşlar. Herhalde yarım saat anca uyumuşumdur. Sonra benim telefon dıt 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 dıt. Telefonu sessize alayım demiştim ama sadece düşüncede kalmış. Uygulamaya geçirememişim maalesef. Neyse o bile yetti. Sonra kalktım işte makinedeki çamaşırları falan serdim. Bir kahve içtim ve kendime geldim. İyiyim. Size bahsetmiş miydim? Kavun aldık ama çok tatsızdı diye. Gerçekten ham çıktı. Dışı yumuşacık aslında. Olgun kavunmuş gibi ama içi ham. Böyle ham meyvelerden içecek yapıyorlar. Görmüşsünüzdür. İçmişsinizdir belki bir yerlerde. İşte karpuz, kavun, üzüm, şeftali ne varsa elinizde. Biz bu sefer kavundan yapalım bakalım. Olacak mı? Bir iki dilim deneyeceğim. Güzel olursa hepsinden yapalım. Koyalım dolaba, soğuk içeriz. Ekmek aldım geldim sabah kahvaltı hazırlarken Kemal aradı, dedi ki en son seni herhalde balkonda falan yatıyorsundur diye düşündüm dedi. O kadar çok gezinmişim ki, o kadar çok kıpırdanmışım ki gerçekten. Neyse, oluyor demek ki böyle arada.
Evet, şöyle aldım bakalım. Buna bir miktar su, bazen soda kullanıyorlar, sade soda. Ben su kullanacağım. Aslında soğuk su kullanalım. Buz kullanacağız. Şöyle bir miktar soğuk su, biraz bal, isterseniz limon, isterseniz nane, tane yaprağınız var, nane ekleyebiliyorsunuz. Ben şöyle tatsız olduğu için biraz bal ekleyeceğim. Şöyle 2 kaşık bal ekledim. Ve şöyle el blenderıyla ezelim. Evet, şöyle oldu gibi. Şimdi şöyle büyük uzun bardağımı aldım. Bakalım bir tadına. Gerçekten gittiğimiz kafelerde içtiğimiz içecekler gibi. Ben buna limon da sıkarım. Miktar limon sıkalım. Ve kalan kavunlarımızın hepsini yapalım. Evet. Şimdi tam oldu. Karpuzunuz varsa karpuzla da çok güzel olur. Karpuz, limon, bal. Gerçekten güzel olur. Evet, içeceğimiz hazır. Biz Ceyloş'la yemeğimizi yedik, geldim haber izleyeyim diye. Kemal bugün biraz geç gelecek. Orhan da çalışıyor. Her yerde, bütün kanallarda Dilan Polat. İnternette Dilan Polat. <laughs> Artık bir ay boyunca böyle sürekli her yerde izleriz. Ama çok zayıflamış. Gördünüz mü bilmiyorum ama yazık yani. Allah kimseyi düşürmesin. Gerçekten. Zor. Evet, hava esmeye başladı yine.
Balkonda çamaşırım var. Onları bir toplayayım. Sonra Kemal gelir. Yemek yerse yemek yer. Sonra da belki yürüyüşe çıkarız. Yorgun değilse. Bilmiyorum, bakayım kurumuşlar mı? Biraz böyle nemli nemli oluyorlar. Ben yine kurutmaya atıyorum. Hem tozunu alıyor. Böyle katlarken falan toz oluşmuyor. Neyse sepet alayım da öyle katlayayım. Hem de tamamen bütün nemi geçmiş oluyor. Evet, Kemal geldi. Hep beraber şöyle çıkıp biraz dolaşalım. Önce ben çıkayım. <laughs> Sonra beni niye çektiniz diyorsunuz. Evet arkadaşlar, Kemal gelince yürüyüşe çıkmıştık biliyorsunuz. Valla saat 8 gibi çıktık, saat 9 olmuş. Hatta 7 8'e geliyordu. Tam 8 değildi. Bayağı yürüdük. Yorulduk. Geldik, hemen ellerimi yıkadım. Çay demleyelim. Çay içelim. Çayın yanına çiğ köfte aldık. Ömer Usta'nın çiğ köftesi gerçekten güzel oluyor. Sizin oralarda da vardır muhtemelen. Yani sadece buraya ait bir şey değildir diye düşünüyorum. Ben bir yerde daha görmüştüm. Heh. Şunu kapatınca daha iyi. Arkadan yansıma yapmıyor en azından. Evet arkadaşlar. Hararet bastı. Dışarısı aslında güzel, serin böyle. Tam yürüyüş yapmalık hava. Ama ben de öyle çok uzun mesafe yürümeyiz diye altıma kot giydim. Pişman oldum sonra kot giydiğime. Keşke eşofman tayt tarzı bir şey giyseydim. Bayağı uzun yürüdük çünkü. Yürüdükçe de böyle hararet bastı. Pantolonu sıktı falan, rahatsız etti. O da acı biber turşumuz bitmişti. Aslında annem bir böyle küçük kavanoz turşu kurmuştu. Bunu da getirir getirmez hemen Kemal yerleştirmişti demiştim ya getirdiklerimizi. Kemal bunu da hemen dolaba kaldırmış. Aslında olmamış turşuydu. Olmayan turşuyu dolaba kaldırınca olması biraz gecikti. Ben de unuttum, böyle çıkarmadım. Turşumuz eğer olduysa bunu da yiyebilir. Acı biber turşumuz yoktu. Çiğ köfte aldı. Dürüm yapacak herhalde. Akşam üzeri yemiş. Tekrar acıkmış. Evde çorbam falan var ama çiğ köfte istemiş canım. Bakayım.
Biraz dışarıda durması gerekiyor. Biraz daha böyle birkaç gün. Şöyle şu bardaklardan vazgeçemiyoruz. Şu çok küçük geliyor. Şu da çok düzmüş. Kemal bunu da beğenmiyor. Bunlardan da kırılı kırılı iki tane kaldı. Benim yine bu şekilde veya daha böyle yuvarlak şeklinde bir çay bardağına ihtiyacım var. Böyle ilk çıktığım anda almam lazım. Ben şeker kullanıyorum. Maya in oradan Maya. Maya.
Frozen peas.
Şşt.
It's the best thing for the swelling.
Şişko çirkin.
It's not really swollen.
Sandalyenin tepesinde geziyor.
Not peas. I don't even have ice.
I will get peas. I will get ice, peas and ice. I'm writing it down.
I am.
Bu evin önünde nöbet tutuyor ama birisi kumunu ele geçirirse ne yapsın çocuk? Evet, gece ev toplamamız da bitti sonunda. Bugün normalde her kahvaltıdan sonra bizim dolaplar beyaz, kulplar da metal ya. İster istemez böyle her gün parmak izi oluyor. Bir de çocuk sadece benim elim değil. Çocuklar da sağ olsunlar hiç esirgemiyorlar. Islak elleriyle falan dokununca mutlaka iz oluyor. Her gün sabah kahvaltıdan sonra şöyle bir dolanırdım mutlaka ama bugün biliyorsunuz çok uykusuzdum <laughs> gerçekten. Sabah ruh gibiydim. Biraz uyuyunca kendime geldim. Sabah yapamamıştım. O yüzden akşam yemeğinden sonra da sadece tezgahın üzerine ocağı falan hallettim. Dolapları akşam elden geçiririm diye. Öyle de yaptım arkadaşlar. Şimdi sildim. Burayı da toparladım. Hemen sehpayı sildim.
Çiçeğini koydum. Tamam, artık evimiz tertemiz. Rahatça uyuyabiliriz. Ay, o kadar gerçekten o kadar uykum var ki size anlatamam. Çay içerken biraz film izledik. Film izledikçe daha çok uykum geldi dedim. Ben balkona kaçıyorum. Biraz balkona kaçtım. Manzaramız da güzel. Dolunay da vardı. Orada biraz serin serin oturduk. Çay içtik, kahve içtik. Kahveyi saat 11'de kahve içtim. Sanki hiç uyuyamamış gibi. Zaten kahve beni çok etkilemiyor ama yine bilmiyorum. Yani korktum açıkçası uyuyamam diye. Yarısını içtim, yarısını bıraktım. Şimdi güzel bir duş alırız. Sonra mis gibi yatarız. Gerçekten bugün artık yattığım yeri beğenirim herhalde. Ben artık videomu sonlandırayım. Keyifle izlediğiniz bir video olmuştur umarım. Sizleri seviyorum. En kısa sürede tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.